Like a Hellcat.
Hepinize merhaba. Bugün ilk sesli videomu çekiyorum. 15 abone de çekeceğim demiştim ama çok yavaş olduğumuz için 14 abone de çekmeye başladım. Roblox'ta shot out oynayacağız. Hemen başlayalım. Arkadaki seslerden dolayı özür dilerim. Arkada kardeşim var da. İki tanesini öldürdük. Şuradakini de öldürür müyüz? Öldürdük. Şunu da öldürelim. Ah, öldüremedik. Şunu öldürdük. Can kalmadı ya. Almam lazım ama almayacağım. Çünkü adam var. Şunu vurdum bir tane. Şurada da var. Onu öldürdü. Hı, gitti. Şurada da var. Bu Allah öldü. Oy. Nereden vuruyor ya? Dur. Aa, ağacın arkasına gelmiş. Ne ara? Oh, bu da öldü. Şunu vurdum. 54. İkisine de 54 vurdum ama öldüm. Şurada var bir tane, gördüm. Altta da var. Şunu vurayım. Şuradaki de var. Ah, ben vuramadım. Şunu vuramıyoruz ki. Tak. Vurdum. 49. Oh, adamlar çok iyi oynuyor ya. Hah. Vurduğum için değişti silahım. Şunu vuralım. Öldü. Arkasına bakmadı adam. Hey, dur dur dur, bir sürü geliyor. Nasıl yapacağım? Ya öldük işte. Bir sürü geldi ya. Böyle bir şey görmedim. Şurada var. Şunu vuralım. Lan nasıl vuramıyorum? Ha, 30. Nasıl vuramıyorum ya? Hile gibi oynuyorlar. Yani ben bu maçı nasıl kazanabilirim? Hiçbir fikrim yok yani. Kazanamam. Hop şöyle kay hemen. Hop öldü. Şimdi canı alalım şuradan. Şunu da ver. Tamam. Aha, şuradan biri sıkıyor. Şurada. Ay, öldürdük. Şurada mesafe olmadı ama şuna vuralım. 87 ama öldüremedim ya. Ah, şey geçti çünkü vurduğum için. Aha. Altın bıçağı aldılar. Şimdi ne yapacağız bakalım. Kazanamadık bu turu da diğer turu kazanacağız. Bu turu kazanamadık. Ya ben kazanırız ama ben çok düşük bir ihtimal.
Bayağı düşük bir ihtimal yani. Baksana adamlara. Çok iyiler. Bu mu bu? Aa, altın bıçaklı. Yok. Ray gelmiş. Aha gitti. Hop sen de git. Belki kazanır ya. Baksana. 17 kilim oldu. Ah. Ben oha, oyun dondu. Ya nerede bu? Heh. Hayır, canı alamadım. Oo, bir daha geçecek şimdi. 3 tane altın bıçaklı var. Çok dikkat etmem lazım şu an. Bıçağımız yediği anda ölürüm. Biri daha mı aldı ya? Üf. Nasıl kazanacağız? Yani. Aa, ben de geçiyorum. Ben de yapacağım. Ben de yapacağım. Ya. Biraz daha beklesen ne olacak yani? Vallahi. Sinir oldum. Koltuğunu oy vereceğim. Bu haritayı seviyorum çünkü bayağı iyi. Mozda kompetifi aman Gun Game'i verdim. O seçilirken biz de kutu açalım bir tane. Ne açsak? Bıçak kasası açalım. Hadi ya, güzel bir şey gelsin. Hadi tava gelsin. Tava gelsin. Tamam. Tava geldi. Bu kim be? Heh. Tamam. Çok güzel oldu. Bıçağım bayağı güzel şu an. Bir bakacağım. Oo, çok güzel oldu yani. Tavayla vuruyoruz. Neyse silah geçelim. Yakın mesafe zorlanırsak. Bu silah nasıl bir silah be? Ses çıkarmıyor silah. Vuruyor gibi gözüküyor ama vurmuyor yani. Nasıl bir şey? Allah'tan geçtik de. Şimdi shotgun var. Shotgun'da ne alabiliriz? Bir şey. Dibine girmem lazım şu an. Tak. 58'i 7. Off öldü. Vallahi şurada 42. 7 şurada var. Ya arkamdan neden arkamdan geliyorsunuz? Hile yapmayın. Aha. Dur bakayım. Şunu Allah. Şunu öldürelim. Şunu öldüreceğim. Evet, öldürdüm.
Aha, şurada var bir tane adam var. Shotgun mı var bende yine ya? Hah. Sniper geldi. Vurdum mu? Vuramadık. Şuna vurayım. Ana, internet gidiyor, internet. İnternet yapma. Ya internet ne yapıyorsun internet? Hah. Hı, internet şu an çok kötü. Ya internet. Tak tak tak. Gittin. Geri killimiz olmuş. Birinci 12 kill. Çok iyi oynuyor birinci ya. Zaten önceki turda win aldı. Şurada var da mesafe yetmedi. Dur. Yanına gidelim şunun. Şurada iki tane var. Ben şunu vurayım. 44, 89, ikisi de öldü. Dur bakayım. Seni ben bir öldüreyim. Tamam. Oo, flamethrower geldi. Gel gel gel, yakayım seni. Gel gel gel. Gel gel. Of. RPG geldi ama öldük. İnternet şu an kötü. Allah inşallah oyundan atmaz. Hadi öldü. Gel gel gel. Gelin gelin. Ha, sen de gel, sen de gel. Gel. Ha. Birinciliğe az kaldı. Az kaldı diyorum da 3 kill vardı. Şunların hepsini öldürsek çok iyi. Tak öldüm. Nak. Nak. Dinamit diyecektim, öldüm. Hadi bir kill kaldı birinciliğe. 31 kill de bitiyor. Hadi vurdum. Shotgun varmış. Bir tane daha yapıştırdım. Ne oluyor? Heh. Şurada adam var. İki tane geliyor. Üç tane oldular. Evin arkasında iki tane var. Burada bir tane var. Şunu öldürüp ama evin arkasındakilere gideceğim. Tak tak tak. 57 86 öldü. Tak 35 7. Şunu vursam, üf, ne biçim vurdum. Şunu vurabilir miyim? Aha, vurdum. Tak tak 34, o da öyle. Tak, aa, shotgun'mış bu. Yanına gitmem lazım birinin. Shotgun'la oynayamıyorum ki ya.
Gidiyorum valla. Tak. 50'yi vurdum. Hadi öldü galiba. Öldü. Ay inşallah ölmüştür ya. Oh, ne oluyor? Kendi hareket ediyor. Öldürmüşüz. 24 kill. Birinci olacağız demiştim ben. Olacağız olacağız. 25 kill, adam iyi oynuyor ama biz daha iyi oynuyoruz. Tak. İnternetten dolayı ölüp duruyorum şu an. Aha. Yakıldım. Sen de ya. Hop 70'e. Tut. Tamam. Ya nasıl alıyorsun hemen ya? Sinirlendim ama. Ama çok sinirlendim bak. Ama öyle yapamaz. Ya bunlar adam nasıl bir oynuyor, oynanışı var ya. Üf. Adam nasıl oynuyor ya? İyi bari. İkinci olduk. Allah'tan ikinci olduk yani. Videomuz bitti. Hepinize görüşürüz. Bundan sonraki videoyu, hangi videoyu isterseniz al yorumlara yazın. Ben de ona göre çekerim. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.